Sağlık Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı arasında hükümlü ve tutuklu alkol ve madde bağımlılığıyla mücadele sürecine yönelik işbirliği protokolü imzalandı. Hakim evinde gerçekleştirilen protokol imza töreninde konuşan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, geçen yıl cezaevlerinde üç milyon dokuz yüz seksen altı bin yüz yirmi bir muayene gerçekleştirdiklerine değinerek şu ifadeleri kullandı.
Nitekim iki bin yirmi dört yılında cezaevlerinde üç milyon dokuz yüz seksen altı bin yüz yirmi bir muayene gerçekleştirdik. bir milyon dört yüz yetmiş altı bin yüz yirmi üç kişiyi hastanelere sevk ederek tedavi altına aldık. Yataklı hizmetlerimizi de güçlendiriyoruz. Hastanelerimizde bin altı yüz on iki mahkum yatağımız mevcut. Devam eden yatırımlarımızla bu sayıyı bin yedi yüz altmış dörde çıkaracağız. Psikiyatrik tedaviye ihtiyaç duyan tutuklu ve hükümlüler için iki yüz on dokuz yatak kap-, kapasiteli tutuklu hükümlü adli psikiyatri servislerimiz mevcut. Ruh sağlığının özel olarak, ruh sağlığına özel olarak tasarlanmış on cezaevi merkezinde toplam iki yüz yirmi yedi yatak kapasiteli özel bölümlerimizle aktif olarak çalışıyoruz. Bizim için sağlık sadece hastalığı tedavi etmek değil, sağlığı korumak ve sürdürülebilirliğini kılmak önemlidir. Bu anlayışla cezaevlerinde de dijital altyapıyla desteklenmiş bir sağlık sistemi inşa ediyoruz.